Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Seriye devam ediyoruz. Evet. Yeniden tekrar atalım. Videolarımızı beğeniyorsanız like atıp abone olmayı unutmayınız. Evet. Oo, maşallah her şeyde varmış. Arkadaşlar köpek gene vızıldıyor. Köpekler vız vızıldamaz ki. Horluyor arkadaşlar şimdi. Bizi görse bir şey olmaz herhalde. Oo. Kadını çağırdı arkadaşlar. Ne yapacağız? Çık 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 çık. Oo, kadın kadını çağırıyor. Hep bebeği uyandırmamamız lazım. Oo. Tamam. Tamam. Sus lan. Ya bir sus ya. Bir susmadın ya. Ya arkadaşlar bu bırakmıyor biz düzgün şey yapalım. Kadın geliyor. Kaç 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 kaç. Ya bu ne ya? Şimdi biz ne yapmamız lazım? Olmuyor arkadaşlar ya. Köpeği dışarı çıkardık arkadaşlar. Artık duyamaz bizi. Evet. Hemen diğer odalara gidelim arkadaşlar. Tamam. Oo, burada bir tane polis var. Bir hiç bitmiyorlar arkadaşlar bunlar ya. Evet. Tuvaletin içine girdik arkadaşlar. Bizi göremiyor. Evet, gene gitti. Şimdi ne yapacağız? Evet. Şimdi bizim bu polisi atlatmamız lazım arkadaşlar.
Bizi görmedi. Güzel. Şimdi ne kaldı? Neyi alacağız? Anahtarla içeri girmemiz lazım şimdi. Evet, buradan dışarı çıkılıyor. Ama biz şeyi almadık ki. He, ka- kadın odasına girmemiz lazım. Hemen hızlıca gidelim. He, evet, burada da çalılar var arkadaşlar. Çalıların içine saklanabiliyormuşuz. Saklanalım. Kadın bizi göremiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen çıkalım dışarıya. Bu oyun burada bitsin. Köpek de bir bırakmadı arkadaşlar bizi ya. Yes be. Arkadaşlar beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Devam ediyorum. Evet. İnternetimizi kapatalım. Bazen reklamlar çıkıyor arkadaşlar. Oo. Arkadaşlar ilk başladığımda her video, her dört videoda bir şey diyordum. Artık bence bir videoda bir video hemen kapatacağım bir videoda. Kaç tane insan var sayıdır sayayım. bir, iki, üç, dört, beş. Ben bu bölümü geçeyim, daha video atmayacağım arkadaşlar. Şimdi her şey basamak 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 arkadaşlar. Şimdi bunun içine saklanalım. Gitti. Niye gitti o? O kaçamıyoruz da. Baştan arkadaşlar. Ne yapacağız burada ya? Bak burada şey görünüyor ama ben gidince görünmüyor. Niye? Bakın şimdi geldi. Önceden yoktu. Oo, çok zor ya. Şimdi bunun geri, geri dönmesini beklememiz lazım. Evet. Hemen buradan çıkalım arkadaşlar bizi görmeden. Kapat kapıyı. Yes, bu bölümü atlattık. Şimdi burada da biri var. Bir bitmediniz yemin ediyorum ya. Hızlıca. Hayır. Git hemen, git hemen git. Ya öyle yapılır mı orada ya? Çok hızlı olmamız lazım arkadaşlar. Şimdi ne geldi? E burası da serbest. Buraya da girelim. Kapıyı kapatalım. Evet, şimdi polis gene var arkadaşlar. Ha, burada bir buraya girelim arkadaşlar. Polis arkasını dönsün hemen. Tamam. Sessizce ne? Buraya saklanalım. Tamam.
Çok iyi arkadaşlar. Anahtarımız da burada. Her şey de burada. Yıldızların hepsini topladık. Şimdi dışarı çıkacağız. Şimdi nasıl dışarı çıkacağız o da var. Evet, hızlı hızlı arkadaşlar. üç yıldıza ulaşmak için hızlı olmamız lazım. Aa, polis geliyor. He, buraya saklanalım. Herhalde bizi görmez. Hayır. Görmedi arkadaşlar. Evet. Kaçalım kaçalım hemen. Nerede bu çıkış ya? Her şeyi yaptık herhalde. Oo, ne yapacağız burada? İki tane polis bizi gözetliyor. Hayır. Ya yapma ya. Ya kaybettik arkadaşlar ya. Bunu geçeceğim ama. Hızlı hızlı bunu geçeceğim arkadaşlar. Niye görünmedi şimdi? Görünmüyor arkadaşlar gördüğünüz gibi ya. Ya bu bölüm olmadı ya. Az önce görünmüyordun ama. Hızlı hızlı geçeceğim bu bölümleri. Hızlı hızlı arkadaşlar. Kapıyı kapat. Evet, bir şey yapamaz arkadaşlar. Hızlı hızlı girip çıkacağım hemen. Bu bölümü atlatacağım. Evet, adamın gitmesini bekleyeceğim. Saklan buraya. Kapı açık olduğu için oraya gidecek. Hızlı hızlı. Evet. Evet, gördüğünüz gibi iki, iki kapı da açıldı. Adam bayağı gitti ya arkadaşlar. Gene geri geliyor. Buraya saklanalım. Hemen hızlı çıkalım arkadaşlar. Zaten bu polis bir durmadı ya. Ya başlayacağım ya.
Ya. Şimdi buraya gitmemiz lazım. Saklan. Kıl payı bizi görmedi. Yes arkadaşlar. Biraz zor oldu ama başardık. Bugünkü videomuz bu şekilde bitiyor arkadaşlar. Beğeni atıp beğeni atıp takipçi olmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum.